Start verildi ve Nail Avunduk koşusu başladı. İyi çıkış yapan iki numaralı Algan Han yarışın liderliğini aldı ve iki buçuk boy fark yaptı ilk viraja gidilirken. İkinciliğe üç numaralı Baba İsmail girdi. Yarım boy gerisinde dışta bir numaralı Akyaka. iki buçuk boy geride iç kulvarda dokuz numaralı Niğbolu, dışında sekiz numaralı Kardeşcan. Onun iki boy gerisinde yedi numaralı Kamus altıncılıkta. Kamus'tan iki boy geride altı numaralı Ertemiz yedinci sırada. Ertemiz'in bir buçuk iki boy kadar gerisinde dört numaralı Batman Aslanı. Onun bir buçuk boy gerisinde on numaralı Ferit Baba. Ferit Baba'dan iki buçuk boy geride son sırada da beş numaralı Ege Berk sırasıyla atlar bin dört yüz metre start yerine yaklaşıyor. Koşunun liderliği iki numaralı Algan Han'da. bir buçuk boy gerisinde bir numaralı Akyaka. Akyaka'dan iki boy geride üç numaralı Baba İsmail var. Onun yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda dördüncülükte dokuz numaralı Niğbolu. Niğbolu'nun iki boy gerisinde sekiz numaralı Kardeşcan. İçinde yedi numaralı Kamus. üç boy geride altı numaralı Ertemiz. bir buçuk boy gerisinde dört numaralı Batman Aslanı. Onun iki boy kadar gerisinde on numaralı Ferit Baba. Yine son sırada beş numaralı Ege Berk sırasıyla atlar son sekiz yüz metreye girmek üzere. üç numaralı Baba İsmail tempo yükseltti, liderlik şimdi ona geçti. İkinciliğe iki buçuk boy gerisinde bir numaralı Akyaka girdi. iki numaralı Alganhan üçüncü sırada. Alganhan'ın iki boy gerisinde dokuz numaralı Niğbolu dördüncülükte. Niğbolu'nun bir boy gerisinde dışta sekiz numaralı Kardeşcan, içeride yedi numaralı Kamus. iki boy geride iç kulvarda altı numaralı Ertemiz, dışında dört numaralı Batman Aslanı. bir buçuk boy geride on numaralı Ferit Baba, dışında da beş numaralı Ege Berk sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor. üç numaralı Baba İsmail bir buçuk boya farklı virajı önde döndü. İç kulvardan iki numaralı Algan Han, ortadansa bir numaralı Akyaka atak yapan safkanlar. Dışarıdan dokuz numaralı Niğbolu öne gelmeye çalışıyor. Onun dışında sekiz numaralı Kardeşcan var. Bu sırayla atlar son üç yüz metreye girdi. üç numaralı Baba İsmail iki buçuk üç boy farklı önde. İçeriden ortaya doğru çıkan iki numaralı Algan Han'ın dışarıdan sekiz numaralı Kardeşcan'ın atakları var. Ortada da Akyaka son yüz metreye üç boy farkla Baba İsmail lider giriyor. Kardeşcan'ın atakları var. Baba İsmail lider. Kardeşcan geliyor. Baba İsmail önde. Baba İsmail kazanıyor. sekiz numaralı Kardeşcan ikinci, iki numaralı Alganhan üçüncü oldu. Dördüncülük içinde dört numaralı Batman Aslanı'yla bir numaralı Akyaka Poto'yu beraber geçti. Nail Avunduk adına düzenlenen koşuyu üç numaralı Baba İsmail Halis Karataş'la kazandı.